Merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Teşekkür ederim. İsmim Ahmet Nurdeniz. Embarcadero Delphi MVP'siyim. Sunumun hepimiz için keyifli geçmesini diliyorum. Bugün Rad Studio'nun son versiyonu olan 12 Athena versiyonunun özelliklerini inceleyeceğiz. Rad Studio'yu yeni kullananlar için hemen 1-2 slaytlık bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Rad Studio nedir? Rad Studio bir yazılım geliştirme ortamı. İçerisinde Delphi, C++ Builder ve Interbase veri tabanını içeriyor. Delphi tarafında Pascal syntax ile, C++ Builder tarafında da C++ syntax ile uygulama geliştirmemiz mümkün. Peki bir firma ürününü geliştirirken niçin Rad Studio'yu tercih etmeli? Bununla ilgili hemen bir bilgi paylaşmak istiyorum. Rad Studio 26 yıldan beri geliştirilen bir yazılım geliştirme ortamı olduğu için son derece stabil kütüphaneleri var. Yazılım geliştirme araçları, form designları oldukça konforlu. Geliştirilmesi devam ettiği için güncel teknolojilere çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyor ve 20 sene önce yazdığınız kodları bile şu anki güncel sürümlerde açıp derleme imkanımız bulunuyor. Bu da geriye dönük uyumluluk açısından çok az sayıda programlama dilinin desteklediği bir özellik. Delphi ile geliştirdiğimiz uygulamalar native olarak derleniyor. Yani işlemcinin anlayacağı şekilde paketleniyor ve exe veya APK, IPA dosyası haline getiriliyor. Bu da yüklediğiniz uygulamanın çalıştığı platformda çok hızlı bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Ayrıca bir kere yazdığımız kodu 5 farklı platforma derleyebildiğimiz için native olarak Windows, iOS, Android, macOS ve Linux platformlarına, bu platformların hepsini ayrı ayrı program yazmak zorunda kalmıyorsunuz. Bir kere yazıyorsunuz. 5 platforma destek vermiş oluyorsunuz. Bu da uygulama geliştirme süresini 5 kata kadar kısaltabildiğini gösteriyor. 25 yıldan fazla süredir geliştirilen bir form designer'ımız var. Bu form designer'ı oldukça kullanışlı ve stabil. Form tasarımını, frontend tasarımını oldukça kolay hale getiriyor. Bunun yanı sıra 20 yıldan fazla süredir Delphi ve C++ Builder platformunu kullanan çok sayıda uzman yazılımcı var. Ve bunlar gerçekten çok fedakar insanlar. Forumlara bir soru sorduğun zaman hızlı bir şekilde cevap alabiliyorsunuz. Ve bu aldığınız cevaplar gerçekten profesyonel kodlar. Çünkü artık uzmanlaşmış 15-20 senedir aynı platformu kullanan insanların verdiği cevaplar. Bunu da yine birçok programlama ortamında bulma imkanınız yok. Çünkü çoğu programlama dili 10 sene önce yazdığınız kodu bile desteklemiyorken Delphi ve C++ tarafında 20 yıl önce yazdığımız kodları bile ufak tefek rötuşlarla çalıştırabiliyoruz. Ayrıca alanda uzman, 20 yıldan fazla süredir alanda çalışmış, uzmanlaşmış yazılımcılardan da destek alma imkanımız mevcut. Yani güçlü bir komünitesi var. Hemen bugün neler paylaşacağız? Kısaca onunla ilgili bir bilgi paylaşayım. Bugün Rad Studio 12 ile beraber gelen yenilikler, yeni özellikler hakkında bilgiler paylaşacağız. C++ tarafında çok büyük değişiklikler var. Bu kısmı biraz kısa geçeceğiz. Daha sonra başka bir webinar olarak bunu açıklayabiliriz. Çok fazla gelen güzel yenilik var C++ tarafında. Ağırlıklı olarak Delphi, FireMonkey tarafında gelen yenilikler hakkında bilgi paylaşıyor olacağız. Delphi tarafında da oldukça güzel, uzun süredir beklenen yeni özellikler mevcut. Hızlıca C++ Builder tarafında yeni gelen özelliklere bakalım. Çok fazla yeni gelen özellikler var. Bunlarla ilgili zaten Embarcadero tarafında yapılmış bir webinar var. Sadece C++ Builder özelliklerini anlatan. Ama ben ana gelen iki tane özellikten bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Visual Assist for C++ Builder. Diğeri ise 64 bit Clang Compiler. C++ Builder ile ilgili David'in yapmış olduğu çok kapsamlı bir webinar mevcut. C++ ile ilgili gelen yeniliklerle ilgili detaylı bilgi almak isterseniz bunu izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Genel olarak Rad Studio'ya gelen bazı özellikler var. Bunların başında kurulum sihirbazı geliyor. Bir önceki versiyonda kurulum sihirbazını bilenler aradaki farkı çok net olarak bu resimde görecektir. Öncelikli olarak bazı alanlar gruplanmış durumda. Bakın burada ne kurmak istediğimiz, C++ Builder mı Delphi mi kurmak istediğimizi net bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca yan uygulamaları sağ taraftaki panelde çok net bir şekilde görebiliyoruz. Kurulum bittiğinde bizi bu şekilde şık bir ekran karşılıyor ve temel başlangıç ayarlarını hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. IDE tarafında gelen yeni özelliklerden bir tanesi de Multi-Device Icon Generator. Hemen hızlıca buna da değinelim. Google Play ve Apple Store'a uygulama yükleyebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Her çözünürlük için ayrı ayrı ikon tasarlamamız gerekiyor. Bunu artık Rad Studio bizim için otomatik olarak yapıyor. Burada yeni ikon oluştur dediğimizde karşımıza bir wizard çıkıyor. Öncelikle burada nasıl bir ikon istediğimize karar veriyoruz. Text tabanlı mı yoksa resim tabanlı mı, image tabanlı mı?
Eğer text tabanlı bir ikon karar verdiysek bu ekrandan ayarlarımızı kolay ve hızlı bir şekilde yapabiliyoruz ve yaptığımız ayarları da görsel ekranda görme imkanımız mevcut. Eğer resim tabanlı bir ikon seçtiysek buradan resmimizi seçip üzerinde gerekli ayarları yapabiliyoruz. Bu ayarlar neler? Bu ayarlar mesela yaklaştırma, uzaklaştırma. İstediğimiz orana göre burada slider üzerinden ayarımızı yapabiliriz. Ayrıca seçtiğimiz resim türüne göre gelen ayar ekranlarından ayarlarımızı yapma imkanımız mevcut. Resimler için olan ayarlarımızı buralardan yapabiliriz. Gördüğümüz gibi arka plan rengi, kenar köşelerin radyüsleri ve benzeri ayarları yapma imkanımız gayet kolay. Bu ekranda gördüğümüz ayarları yapabilmek için daha önceden birkaç tane editör kullanıp birkaç formatta çıktı alıp Rad Studio'nun ekranına içerisine yüklememiz gerekiyordu. Bu işlem de oldukça kolaylaşmış durumda. Yine tüm bu işlemlerin benzerlerini splash screen, yani açılışta ilk gelen ekranları tasarlamak için de kullanabiliyoruz. Buradaki splash screen ikonunu da buradan oluşturma imkanımız mevcut. Renk, ebat, arka plan gibi, köşe radyüsleri gibi ayarlar yine aynı şekilde çok kolay yöntemlerle birkaç tıklamayla buradaki ekrandan halledebiliyoruz. Siyah çok güzel oldu. Hemen siyah olarak devam edelim ve kaydedelim. Kayıt işlemi için bir miktar bekliyoruz. Şu anda kayıt işlemimiz tamamlandı. Ve işin en zevkli tarafı, bakın burada tüm platformlar için ve tüm çözünürlüklerde ikonlarımız hazır. Splash screen ekranlarımız hazır. Burada hepsini kontrol edebilirsiniz. Hepsi için normalde ne yapıyorduk? Tek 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 ayrı ayrı çözünürlüklerde ikon oluşturuyorduk. Splash screen oluşturuyorduk. Cihazlara göre işte Android ise Android, iOS ise iOS'a göre ayrı ayrı çözünürlüklerde hazırlıyorduk ve Delphi ekrandan yüklüyorduk. Artık buna gerek kalmadı. Burada hem ikonlarımızı güzel bir şekilde, kolay bir şekilde tasarlayıp hem de otomatik olarak uygulamanın içerisine yükleyebiliyoruz. Yine LSP tarafında, Language Server Protocol tarafında yapılan çok sayıda yenilik var. Bildiğimiz gibi LSP'den önce kod tamamlayıcı nasıl çalışıyordu Delphi tarafında? Yani Control Space'e bastığımızda gelen tamamlama kodları nasıl geliyordu? Delphi ile aynı exe içerisinde çalışan bir proses olarak geliyordu.
LSP'nin yayınlanmasıyla beraber artık bu farklı bir exe olarak çalışıyor ve Ctrl Space'e bastığımızda başka bir exe bizim için kod tamamlayıcı görevi görüyor. Teknik olarak baktığımızda bu çok çok zorlu bir işlem. Onun için parça parça her sürümde yeni özellik eklenerek tamamlanıyor. Bu aynı 100 katlı bir binanın en alt katında bir işlem yapıp en üst katına olan etkisini hesaplamak gibi. Onun için çok dikkatli olmak gerekiyor. Tabi bu yapıya geçilmesi de artık zorunluluk teşkil ediyordu. Çünkü Delphi ile yapılmış çok fazla büyük proje var ve büyük projelerde gerçekten kod tamamlayıcının aynı exe'de çalışması aşırı yavaşlığa neden oluyor. Bu sürümde LSP'ye gelen en güzel yeni özelliklerden bir tanesi array'ların için otomatik kod tamamlama özelliği gelmiş durumda. LSP ile ilgili yeni bir menü gelmiş durumda. Artık ekrandan LSP'yi restart edebiliyoruz. Ayrıca kod tamamlayıcıda kullanılan template'lerde de iyileştirmeler yapılmış durumda. VCL tarafa baktığımızda VCL'de formlar üzerinde daha hızlı ayar yapabilmemiz için bazı yeni düzenlemeler yapıldı. Çok kullanılan standart nesnelerin ana özelliklerine, yani sık kullanılan özelliklerine Quick Panel üzerinden çok hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Şimdi hemen FireMonkey ile beraber gelen yeni UI özelliklerine girelim. Google tarafından geliştirilen Skia kütüphaneleri artık FireMonkey'e entegre olarak geliyor. Daha önceki sürümlerde bildiğimiz gibi Getit'ten kuruyorduk. Skia nedir? Önce bunu açıklayalım. Skia iki boyutlu bir grafik motoru. Projenin geliştirilmesi Google tarafından destekleniyor. SVG olsun, PDF olsun, WebP olsun gibi gibi çok sayıda formatı açmamızı sağlıyor. Ayrıca Shader Language var. Bu sayede çok kolay bir şekilde GPU shader'lar oluşturabiliyoruz. Kısaca iki boyutta ekran kartını programlamak için kullanabileceğimiz çok yetenekli bir kütüphane. Peki biz Skia'yı Delphi tarafından nasıl kullanabiliriz? Bundan nasıl faydalanabiliriz? Birinci yöntem, Skia API'ye direkt gidip Paste'da HPP dosyasından ulaşarak kullanabiliriz. İkinci yöntem, Skia ile beraber gelen ve Delphi'de kurulu olan bileşenler. Bu bileşenleri kullanarak da Skia'ya erişim sağlayabiliyoruz. Üçüncü yöntemimiz, render kısmını komple Skia'ya devredebiliriz. Yani FireMonkey'de FireMonkey'nin kendi render özelliğini iptal edip bunu Skia tarafına devredebiliyoruz ve bunu tek tıklamayla yapma imkanımız mevcut ya da tek satır kod değiştirerek yapma imkanımız mevcut. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunun için projemize sağ tıklıyoruz. Delphi'de Use Skia diyoruz ve bütün render işlemlerinde Skia'yı kullanıyor.
Çizim kalitesi ve performansı önemli ölçüde iyileşme sağlıyor. Bunun haricinde Skia birçok resim formatında destekliyor, WebP gibi. Ayrıca SVG dosyalarını Skia aracıyla gösterebiliyoruz. Yine PDF işlemlerini de Skia aracıyla yapabiliyoruz. Şimdi Skia ile ilgili demolarımıza geçelim. Gerçekten çok eğlenceli bir demo seti var. Bu demoları kurulum yaparken demoları indir derseniz otomatik olarak kurulumu geliyor. Eğer demoları indir demediyseniz kurulum sırasında GitHub'tan da indirme imkanımız mevcut. Hemen projemizi derledik. Bakın projemiz geldi. İlk başta temel kontrollerle başlayalım. Bakın bir tane JSON roket simgesi, ekran kartıyla ilgili yapabileceğimiz işlemleri çok kolay bir şekilde yapıyoruz ve burada da örneklerde görebiliyoruz. Bakın bu da WebP roket nesnesi. Bununla ilgili farklı örneklerimiz de var. Bakın şimdi normalde bu yazıyı yazmamız çok zordur. Farklı dillerde karakterler var. Arapça var, Çince sanırım, Latin alfabesi var. Hepsini tek label üzerinde gerçekleştirme imkanımız mevcut. Yine sağdan sola yazım desteği mevcut. Font desteği çok geniş. Bakın font tiplerini de gayet güzel bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Paintbox, bu da yine ekran kartını nasıl programladığını görmeniz için güzel bir demo. Swap kendisi otomatik olarak arka planda renk üretiyor. SVG en can alıcı noktalardan bir tanesi. Herhangi bir SVG'yi çok düzgün bir şekilde içerisinde gösterebiliyor. SVG dosyaları standart gösterimi olan dosyalar olduğu için webde oldukça kullanılan bir format. Biz bunu bayağı uzun süredir kullanıyorduk. Şimdi ürünle beraber entegre gelmesi gayet hoş olmuş. Çeşitli text efektleri verebiliyorsunuz.
Bakın aynı metinde hem sağdan sola hem soldan sağa yazılar barındırabiliyoruz. Nesnelere bu şekilde transition efektleri verebiliyoruz. Yine çoğu mobil uygulamada gördüğümüz bu özellikleri de çok kolay bir şekilde Delphi tarafında entegre edebiliyoruz. Bakın çevirme efektimiz gayet başarılı. Bunun dışında ekran kartını programlamak için ihtiyacınız olan hemen hemen her şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Shader efektleri gayet başarılı. Bakın şimdi bunu mesela bir çokgene ya da yuvarlağa çevirebiliyor. Ve yuvarlakları çok kaliteli normal GPU renderlarına göre. Bakın bu runtime efekt şu an benim mouse hareketime göre efekti değiştiriyor. Aynı şekilde bu da renk değişiyor ve mouse'un olduğu yeri renklendiriyor. Bakın gayet seri ve düzgün çalışıyor. Unicode desteği ile ilgili az önce de birkaç demo göstermiştik. Bakın burada güzel bir örnek var. WebP ile yapılmış bir resim. Aynı resim kalite gördüğünüz gibi çok çok daha iyi durumda. Ve de boyutu JPEG'e göre oldukça küçük. Evet, Skia ile ilgili bakın burada bir göstermek istediğim özellik daha var. PDF gösterim işlemlerini de Skia'dan yapabiliyorsunuz. PDF olarak kaydetme işlemlerini. Bakın şu anda bu dosyayı PDF olarak kaydetti. Bence gayet başarılı. Biz zaten bayağı uzun süredir kullanıyoruz. Siz nasıl buldunuz yeni grafik motorumuzu? Tabi bunların dışında VCL tarafta da gelen yenilikler var. Mesela MDI formları birazcık sorunlu çalışıyordu. Artık bu sorun düzeldi ve şu anda eskisinden daha fazla özellikli bir şekilde çalışıyor. Burada hemen hızlıca yeni MDI ekranlarına göz atabiliriz. Bakın bir MDI ekranını eğer çoklu sekmeye alırsanız oldukça düzgün bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz artık.
Yine VCL tarafında çeşitli iyileştirmeler mevcut. Bunlardan bir tanesi indikatör nesnesi geldi. Diyelim ki bir işlem sırasında bekleme ekranı vermeniz gerekiyor. İndikatörü artık otomatik olarak gösterebiliyoruz hazır bir komponent olarak. Bunun dışında artık form nesnesine gelen yeni bir özellik sayesinde formun taskbar'da görünüp görünmeyeceğini ayarlama imkanınız mevcut. Windows 11'in kendi API'sine göre de çeşitli görünümler ayarlayabiliyoruz. High DPI ekranlara geçişle birlikte burada arayüzde bazı sıkıntılar oluyordu. Özellikle yazıların gösteriminde. Artık yeni özellikler eklendi. Yazılara High DPI'de nasıl konumlanması gerektiğine dair bazı parametreler verebiliyorsunuz. FireDAC kısmına geldiğimizde oldukça değişik özellikler mevcut. Bunlardan bir tanesi JSON Data Binding Wizard. Bu çok gelişmiş bir özellik. JSON nesnesini sanki bir datasetmiş gibi otomatik olarak map ediyor. Çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. FireDAC tarafında güvenlik amaçlı eklenmiş bazı parametreler mevcut. Delphi tarafında yine gelen çok güzel bir özellik var. Biz daha önceden çok satırlı stringlerde nasıl bir işlem yapıyorduk kod yazarken? İşte string yazıyorduk. İkinci satırda tekrar bir artı işaretiyle birleştiriyorduk. Artık buna gerek kalmadı. 3 tırnak açıp alt alta stringleri yazdığımız zaman çok satırlı string olarak otomatik olarak casting işlemini yapıyor. Bu da oldukça kullanışlı bir özellik. Bu sürümde de kullanılan işletim sistemlerinin en son versiyonlarına destek geldi. Android 14, iOS 17, Windows 11 ve Ubuntu'nun 22 versiyonuna desteğimiz bulunuyor. Google tarafında uygulamayı markete yükleyebilmemiz için Android API 33 versiyonu da desteklenmiş durumda. Yine dairesel referanslama ile ilgili de daha kolay sorunları çözebilmemiz için bir altyapı oluşturuldu. Bu nedir? Şimdi diyelim ki biz iki tane unit oluşturduk. Unit'in bir tanesinden diğer unit'i çağırdık. Sonra ikinci unit'ten tekrar birinci unit'i çağırdık. Burada bir sıkıntılı işlem yaşanıyor. Buradaki sorunların kolay ve rahat bir şekilde çözülebilmesi, bulunabilmesi için de yeni bir altyapımız mevcut. Tabi bu iki unitte hemen bulunabilir ama binlerce unitin olduğu bir uygulamada bunu bulmak için çeşitli araçlar kullanmak gerekiyor. Şimdi biz önceden Windows tarafında ne yapıyorduk? Windows'la ilgili bir işlem yapacağımız zaman Windows API'lerini kullanıyorduk. Şu anda da artık Windows 10 ve sonrasında Windows SDK'lerini kullanmamız gerekiyor. SDK'lerin tamamı 300 adet unit içerisinde toplandı ve Getit'e yüklendi. Boyutu büyük olduğu için direkt sisteme entegre edilmedi.
Normal şartlarda eskiden API ile yaptığınız bütün işlemleri SDK ile yapabiliyor olmanız lazım. Tabi bu yaptığınız uygulamalar sadece SDK destekleyen versiyonlarda, yani Windows 10 ve sonrası sürümler için geçerli olacaktır. Edge Browser tarafında da bazı iyileştirmeler var. API olarak çekilebilen yazdırma ön izleme, download başlangıcı gibi olayları artık direkt olarak Delphi tarafından erişip yönetebiliyorsunuz. Bütün bu saydıklarımızın dışında Quality Portal'a gelen 1027 kayıt incelendi ve gerekli işlemler yapıldı. Bu 1027 kayıtın içerisinde aynı olan kayıtlar yok. Yani hepsi unique kayıtlar. Tabi daha burada sayamadığımız çok sayıda iyileştirme ve güncelleştirme mevcut. Mesela list nesnesinin içerisine listlerde sıralama için yeni olaylar, özellikler eklenmiş durumda. Evet, gelen bu özelliklerden en önemlisi hangisi derseniz bence Skia. Çünkü Skia ile normalde 3. parti kütüphanelerle destekleyebileceğiniz birçok formatı artık dahili olarak destekleyebiliyoruz. Mesela önceden bir SVG açmak için ne yapıyorduk? Ya 3. parti bir kütüphane alıyorduk ya da Git'ten indiriyorduk. Artık buna hiç gerek kalmadı. Skia şu ana kadar gördüğüm en iyi SVG açma algoritmasına sahip. Çok hızlı çalışıyor. Bunun yanı sıra PDF, WebP gibi birçok dosya formatını da artık dahili olarak destek gelmiş oldu. Burada size de birkaç soru sormak istiyorum. Birinci sorum, yeni gelen özelliklerden en çok hangisini beğendiniz? Hangi özelliğe ihtiyacınız vardı? Diğer sorumsa bir sonraki webinarı hangi alanda yapalım? Bu yeni gelen özelliklerle ilgili de olabilir. Daha önceki anlatmadığımız konularla ilgili de olabilir. Bu konularla ilgili görüşlerinizi bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki webinarımızda görüşmek üzere. Şimdi soru cevap kısmına geçebiliriz.